Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugünkü güzel huylar tutumluluk, tasarruf üstüne inşallah. Değerli kardeşlerim, tasarrufu ve tutumluluğu cimrilikle karıştırmayalım. Cimrilik ayrı bir şeydir, tasarruf ve tutumluluk ayrı bir şeydir. Ne demek tasarruf? Arapça bir kelime, sarftan, harcamaktan geliyor. Eldeki imkanları, nimetleri farkına varmak, bilincinde olmak ve bunları kullanırken, harcarken ölçülü, dengeli ve faydalı bir biçimde kullanmak. Yani onunla bir ihtiyacı karşılamak. Tutumluluk da böyle. İsraftan kaçınmak. İsraf malı saçıp savurmaktır. Faydasız yere. Adamın bir şeye ihtiyacı yok ama ona harcama yapıyor. Nimetini ona sarf ediyor. Hoş bir şey değil. Var olanı koruma bilincidir tutumluluk. Tutumlu olmakla cimrilik olmak arasında dağlar kadar fark vardır. Cimri malın kıymetini bilmez. Tutumlu malın kıymetini bilir. Bu mal, bu nimet kimden gelmiş? Niçin gelmiş? Nasıl gelmiş? Ne istiyor bizden? Nasıl kullanmamızı istiyor bunu veren? Bu nimeti gönderen Allah Celle Celaluhu. Bunu kazanırken de harcarken de bir ölçü koymuş. Bu ölçüyü bilmek, farkına varmak, bilinçli kullanmak. Bu çok önemli bir huydur. İnsanı serseri yaşamaktan, rastgele yaşamaktan muhafaza eder değerli kardeşlerim. İslam'ın insanı israf ve savurganlıktan kurtarması, nimetleri yerinde kullanmayı teşvik etmesi, gerek kendisi için, gerek ailesi için, gerekse içinde yaşadığı toplum, hatta bütün bir dünya için fevkalade önemli bir husustur. Bugün dünyada açlıktan ölenler var, fakat nimeti saçıp savuran bir dünya da var. Eğer bu dünyada nimetlerin kıymetini bilmeden saçıp savuranlar, israf edenler o israflarının %1'isini aç insanlara gönderse, dünyada açlık kalmaz ya.
İnsanların bir tanesi, bir kısmı tıka basa yemekten hasta oluyorlar. Mide hastalıkları, sindirim sistemi hastalıkları, ciğerler, beyinler harap oluyor. İnsanların bir kısmı da açlıktan hasta oluyorlar. Ölüyorlar hatta. İşte tasarruf ve tutumluluk dünya için ne kadar önemli buradan anlayabiliriz yani. Değerli kardeşlerim, her şeyden evvel nimetin kıymetini bilmeliyiz. Hakkını eda etmeliyiz. Bunun ilk şartı bu nimeti vereni bilmektir. Allahu Teala. İnsanlar ne alakası var canım? Biz kazandık bunu, bileğimizin gücüyle, aklımızla, enerjimizi kullanarak kazandık diyorlarsa zaten onlar şuursuz bir hayatı yaşıyorlar demektir. Nimeti şükretmesini bilmeyen insan, nimetin sahibinden habersiz olan bir insan, o nimetini israf etmeye zaten peşinen adaydır. Onun bütün amacı ihtiyacı olmasa bile mal harcamak, mal harcamaktan mutlu olmak, gösteri için yaşamak, abav adama bak nasıl yaşıyor dedirtmek, evinin markası, arabanın markası, elbisesinin markası, hep böyle desinler diye yaşamak. Demezlerse de mahvı perişan olur. Lan o kadar para harcadık demediler ya da beğenmediler. Al bir de bunun psikolojik, ruhi sıkıntıları, hastalıklarını. <laughs> Evet, değerli kardeşlerim, tutumluluk ve tasarruf bize nimetin korunmasını gerekir. Bir nimet fazla da olsa lüzumsuz harcamaktan korunmak lazım. Peki birikiyor, birikiyor, birikiyor. Ne yapacağız? İhtiyaç az, mal birikiyor. Ne işe yarayacak mal? Yardımlaşma, tasadduk, insana hizmet. Bu dünyadaki bu malı ahirete göndererek yarın Allah'ın huzurunda onu almak, yatırım yapmak ahirete. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللّٰهُ إِلَيْكَ وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ Müfsidin. Kasas suresinin sonlarında geçiyor bu ayet-i kerime. Allah'ın sana vermiş olduğu nimetlerle ahirette bir köşk yap. Allah rızası için harca, sadaka ver. Zekat olur, tasadduk olur, ikram olur, yardımlaşma olur. Vakıf kur, dernek kur. Talebe okut, okul yaptır, cami yaptır, Kur'an kursu yaptır. Kitap bastır, öğrencilere, okuyanlara bedava dağıt. Nimet arttı, ne yapacağım bu parayı diyorsun. Harcayacak. Hem seni mutlu edecek, ruhuna verdiği o sürur sevinçlerle, hem de ahirette Cenab-ı Allah'ın rızasını kazandıracak bir nimet var elinde. Kıymetini bu. Yani insan parayla cenneti satın alır. Allah'ın rızası doğrultusunda harcayabilirse. Peygamberimizin önüne bütün bu böyle eteğinde getirdiği öbek öbek gümüş ve altın paraları sahabenin biri boşaltınca Hazreti Osman Efendimiz, Peygamberimiz elini daldırdı o paralara, şöyle bir savurdu ve dedi ki Osman bundan sonra ne yapsa Allah onu mükafatlandırır, ceza vermez. Bundan sonra ne yapsa Allah Allah. Yani ama insan Allah'ı bilmezse bunları bilemez ki. Çok yazık. Böyle bir insanda kanaat da olmaz. El kanaatu kezun la yefni. Kanaat fena bulmaz, bitmez, tükenmez, yitmez bir hazinedir değerli kardeşlerim. Hadis-i şerifin ifadesiyle. Dolayısıyla bunun <clears throat> şükrünü eda etmemiz lazım. Bunu bize veren Allah Celle Celaluhu. Ve ahsin kema ahsanallahu ileyk. Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de bunu muhtaçlara veya dostlarına ikram ile sen de ihsan et. Bunu veren Allah'tır. Karun gibi kafirler innema utituhu ala ilmin indi. Bu benim aklım sayesinde, bilgim sayesinde, bileğimin sayesinde. Bu benim Allah'la ne alakası var derler. Sonunda da yerin dibine geçerler, rezil rüsvay olurlar yani. Allah'ı bilmek lazım. Ve ahsin kema ahsanallahu ileyk ve le tebgil fesada fil arz. Yeryüzünde fitne fesat çıkartma. Adamın malı var, ne yapayım? Harcayacağım. Nerede harcayacaksın? Temel ihtiyaçlar, yemek şu kadar bir miden var. Elbise işte var. 3 kat elbise adama yeter. Hadi seninki 13 kat olsun canım. <coughs> Hadi 100 kat olsun. Sonuçta belli bir miktardır bu. Ama mal hala geliyor. Ne yapacaksın?
Eğer aklın başındaysa, Allah'ı biliyorsan, demin anlattığınız gibi cennetten bir köşk alacaksın. Yok böyle değilsen bunu harcayacaksın. Bu kadar parayı ne yer? Fuhuş yer. Seks çılgınlıkları. Kaptırdı mı gitti. Alkol yer, kumar yer, uyuşturucu yer. Bunlar rezil bir hayattır. Ve bağımlılık, alışkanlık kazandırır. Bırakamazsın. Kumar daha bütün servetlerini mahveder, hatta seni rezil ve rüsva eder. <coughs> Fuhuş hakeza. Değerli kardeşlerim, parayı bunlar kötü yerler yer yani. Sonuçta ne kalır? Zarar kalır, ziyan kalır, pişmanlık kalır, hasta bir vücut kalır. İnim inim inleyerek ahirete geberip gider yani. Dolayısıyla bireyin, ailenin ve toplumun ekonomik dengeyi koruması, bunların ruh sağlığına kavuşması, mutluluğu, cemiyetin bir tarafın aşırı zengin, bir tarafın aşırı fakir, ekonomik dengesizlikten meydana gelen kıskançlık, hasetlik, anarşi, terör, bütün bu felaketlerden kurtulması bu inanca bağlıdır. Bu ahlaka bağlıdır. Yani ahlak deyip, inanç deyip geçmeyin. Allahu Teala cümlemizi helal kazanma, kazandıklarını helal yoldan tüketme, helal yollara harcama gibi bir nimete tutumlu ve tasarruflu olmaya, israftan kaçınmaya muvaffak kılsın. Hoşça kalın ve selam.